Dünya edebiyatı sizi iki çocukla tanıştırıyor. Biri Fransa'da, yeryüzüyle hiç işi yok. Aklı fikri uçmakta. Diğerinin ise Brezilya'da yeryüzünden başka hiçbir seçeneği yok. Ancak yere basmak için ayaklarında ayakkabıları yok. Küçük Prens ve Zeze farklı dünyalarda, farklı zamanlarda aynı şeyleri gördüler. Çünkü dünya çocukların gözünden bambaşka bir yerdi. Hoş geldiniz. Bu başlığı planlayalı uzun zaman oldu. Başlığın içeriğini anlamlı, kısa ve keyifli yapma isteğim ise beni adeta perişan etti. Bir çocuktan öğrenmek, bir çocuktan öğrenmek ile ilgili yazmak kadar zor değil. Zorlanınca başladığım yere dönmeyi severim. Şimdi sizi de oraya götürüyorum. Sıradan bir insanın yaşamı en basit haliyle bir hayvanı sahiplendiğinde, bir de anne baba olduğunda sonsuza kadar değişiveriyor. Beş yıl önce benimki de değişti. Avuçlarımın içine iki hayat aldım ve bu hayatları şekillendirmek gibi ürkütücü ama bir o kadar da harika bir yolculuğa giriştim. Plan standarttı. Dünyaya çocuk getir ve onu öğret de öğret. Ama işler öyle yürümedi. Kızlarım henüz karnımdayken bana sabretmeyi, doğduktan sonra gözümle kulağımla nefeslerini takip edebilmeyi, onlar yürümeye başlarken de olması gerekenden çok daha dikkatli olabilmeyi öğretti. Biraz biraz canlandılar ve öğretecekleri şeyler de neşeli bir hal aldı. İşte harika yolculuk da tam olarak burada başladı. Bir çocuktan öğrenmek için kalbinizi açık tuttuğunuzda o da size sizin ona verdiğiniz kadar önemli ve hayati şeyleri vermeye başlıyor. Çocukluğunuzu, değerlerinizi, yaşadığınız hayatı nasıl bir gözle görmeniz ve yaşamanız gerektiğini anımsıyorsunuz. İşte o zaman kalabalığa hiç gerek yok. Daha iyi bir insan oluyorsunuz. Bu yüzden çocukların neşelerinden, hayal kurabilen muhteşem zihinlerinden ve bizim sandığımızın aksine gerçeği apaçık hissedebilen yüreklerinden çok etkileniyorum. Bunları düşününce de aklımda iki şahane kitap beliriveriyor. İlki çocuklarınki gibi bir hayal dünyasına pencere açan Küçük Prens, ikincisi ise kalp kırıcı bir yoksulluğun tam içerisinde yeşeren Şeker Portakalı. Bu iki kitap bana daha çocuk yaşlarımda sonradan öğrenmem pek de mümkün olmayan iki şeyi öğretti. Bu yaşlarımda okuduğumda ise o iki şeyi hatırlatıyor. Kitap okumak bir yolculuğa çıkarır, doğru, ama kaç kitap sizi çocukluğunuza doğru bir yolculuğa çıkarır ki? Küçük Prens ve Şeker Portakalı'nı unuttuğunuz kitaplık rafından avuçlarınıza alın. Evde yok mu? Kırtasiyelere, zincir marketlere uğrayın. Birinde mutlaka bulacaksınız. Okumaya başlayın, zaten incecik. Zaman bu kitaplarla çok hızlı geçiyor. Bu kadar küçük iki kitabın hatırlattıkları ise yankılarını uzun zaman hissettiriyor. Küçük Prens'in yazarı Anthony, Fransa'da bir kontun oğlu olarak dünyaya geliyor. Henüz dört yaşındayken babasını kaybediyor. Babasının kaybıyla aile hızla yoksullaşıyor. Sonrasında kardeşinin ölümü ise Anthony ve ailesinin asıl yıkan olay oluyor. Resim çizmeye olan hevesi o daha küçük yaşlardayken yetişkinler tarafından kırılıyor. Çocukluğunun geri kalan kısmı evlerin hemen yanındaki uçuş pistindeki uçakların uçuşlarını izlemeyle devam ediyor. on iki yaşına geldiğinde uçuş pistinde görev yapan bir pilot onu ilk uçuş deneyimini yaşayacağı uçağa bindiriyor. Anthony uçaklara ve uçmaya adeta aşık oluyor. Yıllar sonra annesini kırmamak için okuduğu mimarlık fakültesinin zorunlu askerlik görevini bahane ederek bırakıyor.
Askerdeyken uçaklarda teknisyenlik yapıyor. Sonra pilotluk eğitimi alıyor ve hayalini kurduğu şeye kavuşuyor. Artık uçuyor. Anthony otuz beş yaşındayken bir görev sırasında uçağı arızalanıyor ve Tunus'ta çölün ortasına düşüyor. Dört gün boyunca zorlu bir çöl macerası yaşadıktan sonra bir bedevi tarafından bulunuyor. Bu zorlu maceradan sonra kendi sulu boya çizimleriyle hayat verdiği Küçük Prens kitabını yazmaya karar veriyor. Bu kitapta arızalanan bir uçağın çöle düşmesiyle başlıyor. Kitabın türü belirlenemiyor. Çocuk kitabı mı yoksa yetişkinlere ait bir kitap mı? En sonunda çocuk kitabı kriterlerine uyuyor olduğunu kabul edip yayına alıyorlar. Kararsızlığa sebep olan kitaptaki kelimelerin ikili anlamlara sahip olması. Kelimeler sıradan anlamları bir çocuk kitabı oluşturuyor. Hayatı bir parça içindeki çocuğun gözüyle bakan yetişkinler içinse kitap felsefi bir klasiğe dönüşüyor. Bir pilotun uçağının arızalanıp çöle düşmesi ve başka gezegenden gelen Küçük Prens ile tanışmasıyla macera başlıyor. yirmi yedi bölümlük bu kitapta yirmi yedi bölüm yirmi yedi yeni karaktere ve hikayeye açılıyor. Her bölümde hayatınıza uyumlayabileceğiniz detaylar buluyorsunuz. Ben en çok Küçük Prens'in gülü için sabretmek, sevgi ve zamanla ilgili söylediği üç cümleyi seviyorum. Ve her okuduğumda tebessümle uzaklara alıyorum. Şimdi size okuyacağım. Çiçekler açar elbet. Mühim olan beklemektir. Bir çiçeği büyüten sevgi insanı değiştirmez mi sanıyorsun? Gülünü bunca önemli kılan uğrunda harcadığın zamandır. Sabretmek, sevgi ve zaman. Bu kadar az kelimeyle böylesine sade ve derin başka nasıl anlatılabilir? Nasıl bir yaşam böylesi usta bir kalemi besleyebilir? İşte tam da bu sorunun cevabını bulmak için yazarı araştırmaya başladım. Yazarın hayatı hakkında detayları biliyor olmak kitabın anlamını daha da zenginleştiriyor. Yazarı tanımadan önce Küçük Prens'le vedalaştığı son bölümün yazarın çocukluğuna vedası gibi okurdum. Ama şimdi böylesine derin anlatabilmesinin sebebinin kardeşini kaybetmiş olması olduğunu da tahmin edebiliyorum. Derin acılar yaşayıp bunu hiç yaşamayanlara da hissettirebiliyor. Ama sanırım kendisiyle ilgili de bir şey hissediyor. Son bölümde pilot ve Küçük Prens vedalaşırken anlıyorsun değil mi? Yol uzun. Bu bedeni taşıyamam. Çok ağır satırlarını yazıyor. Anthony de bedenini çok uzun süre taşıyamıyor. Henüz kırk dört yaşında Küçük Prens basıldıktan bir ay sonra askeri uçağıyla görevdeyken uçağı kayboluyor. Cansız bedenine ve uçağa ait parçalar ölümünden tam altmış yıl sonra bulunuyor. Şimdi sadece kitabı okuyanlar gökyüzünde Anthony ve Küçük Prens'in buluştuğu yıldızı görebiliyor. Yıldızlar, konuşan tilkiler, gezegenler, hayali bir dünyanın içinden yeryüzüne inmek istiyorsanız Şeker Portakal'ın hemen yanı başında oturmanız gerekiyor. Bu hikayede size Zeze eşlik ediyor. Yazarın kendi çocukluğunu yazdığı bu kitap başından başlayarak sonuna kadar içinizi parçalıyor. Ama Şeker Portakalı'nı modern klasiklerin içinde var eden, içiniz sızlarken, hatta gözünüzden hafifçe bir yaş düşerken muzipliğiyle sizi gülümsetebilmesi. İyi bir kitap ve iyi bir film hayata benzemeli değil mi? Biraz içinizi sızlatıp biraz da gülümsetebilmeli.
Çocuk yaşta Zeze ile tanıştığımda benim için bir arkadaştı. Yoksul bir mahallede rugan ayakkabılarıyla bisiklet süren arkadaşlarına bakıyor, sonra sırtında ayakkabı boyamak için taşıdığı sandıktan utanıp gözlerini yere indiriyordu. Ayaklarında bazen siyah lastik ayakkabısı, bazen hiç ayakkabısız yalın ayak yoksulluğuna lanet okuyordu. Büyüdüğüm yaşlarda ise bir arkadaş olmaktan çıktı. Bir aynaya dönüştü. Hala biraz olsun empati yapabiliyorsam, karşımdakini istemeden incitiyorsam, karnımda hissettiğim o derin sancıyı Zeze ile tanışmaya borçluyum. Bana empati kurmayı öğretti ama en çok kendi iç dünyamla. Zeze, Brezilya'nın yoksul mahallelerinde büyüyen yalnız bir çocuk. Babası işsiz, kardeşleri kırgın, küskün. Minik kardeşi ise Zeze'nin deyimiyle cennetten düşmüş bir melek. Zeze ise okumayı kendi kendine hiç çabasız öğrenmiş, zeki ve farkındalığı yüksek bir çocuk. Kitap başlarken Noel'deler ve onun İsa'dan tutkuyla istediği tek şey ona ait ufak bir hediye. Oyuncaklarla ilgili takıntımdan önceki podcastlerde bahsetmiştim. Bir parçası belki de Zeze'den gelmiştir. Zeze Noel'de çocuksu bir umutla tek bir hediye bekliyor. Noel'de çocuklara hediye alıyor olmak Noel Baba'dan da bildiğimiz üzere çok önemli. Ama Hristiyan bir arkadaşımdan ilk elden dinlediğime göre gerçekten büyük bir olay. Hristiyanlar Noel boyunca çocuklarına birçok minik hediye alıyorlar ama Noel hediyesi gerçekten çok istedikleri ve özel bir hediye oluyor. İşte Zezeciğim çaresizce o hediyeyi bekliyor. Lastik ayakkabılarını kapıya koyuyor. Kendisinden birkaç yaş büyük abisine belki sabah ayakkabılarında hediye bulurum diyor. Geçmişte belki de defalarca beklemiş, sonunda umudu kırılmış abisi hediyenin gelmeyeceğini söylese de Zeze'yi vazgeçiremiyor. Sabah gözünü açar açmaz ayakkabısına koşuyor. Ayakkabı boş. Çocuksu öfkesiyle abisinin yanında bağırıyor. İnsanın yoksul bir babası olması ne kötü bir şey. Tam o sırada babasıyla göz göze geliyorlar. İşsizlikten ve yoksulluktan zaten kırgın olan babası Zeze'ye acı acı bakıp gidiyor. Zeze'nin küçük kalbi eziliyor. Abisine bilerek yapmadım diyor. Abisi ise kötüsün sen Zeze diyor. Şeytanın oğlusun. Zeze bunlara gerçekten inanıyor biliyor musunuz? Kötü olduğuna, şeytanın oğlu olduğuna ve başına gelen tüm kötü şeylerin bu yüzden geldiğine. Bir çocuk olduğu için ona söylenen her şeyin doğru olduğuna inanıyor. Bu Noel'de hiç olmadı cennetten düşen kardeşi Louis için bir hediye istiyor ama Louis de hediyesine kavuşamıyor. Babasını üzdüğü için perişan. Alıyor sırtına boyacı sandığını, Noel günü ayakkabı boyamaya çıkıyor. Yolda yürürken ışıl ışıl yepyeni bir bisiklet görüyor. Ona bakarken bisikletin sahibi olan arkadaşı yanına geliyor. İşte arkadaşının parıl parıl parlayan rugan ayakkabıları orada yine canını acıtıyor. Arkadaşı ona içinde çeşit çeşit yemeğin olduğu Noel sofrasını anlatırken o evde şaraba batırılıp kızartılmış ekmekle meyve salatası dışında bir şey olmadığını hatırlıyor. O kadar gururlu ki ona acıdıkları için davet edildiği sofralara katılmıyor. Çalışmadan kimseden para almıyor. Yüreğiniz eziliyor. Kitaba eğilip Zeze'ye sarılamadığınız için derin bir özlem duyuyorsunuz. Zeze birkaç ayakkabı boyayıp topladığı paralarla babasına en güzelinden bir paket sigara alıyor.
Eve koşarak gidiyor. Noel hediyesini babasına veriyor. Babası ağlayarak Zeze'ye sarılıyor ve maalesef hikaye kaldığı yerden devam ediyor. Zeze yalnızlığa dayanamayıp hayali bir arkadaş edinene kadar. Şeker Portakalı ile arkadaşlığa başladığında kitabın derin, lirik ve masalsı tarafı da başlıyor. Altını çizdiklerimden en sevdiğim bölüm şurası. Daha çok anlat dedim. Hoşuna gidiyor mu? Çok. Elimden gelse seninle sekiz yüz elli iki bin kilometre hiç durmadan konuşurdum. Bu kadar yola nasıl benzin yetiştiririz? Gider gibi yaparız. Gider gibi yaparız. Zeze yazarın çocukluğu. Yazar yaşamının sonraki yıllarını anlatan iki kitap daha çıkarıyor ve serisini tamamlıyor. Gerçek hayatta ise çocukluğunun bu bölümünden sonra evlatlık veriliyor. İki yıl tıp fakültesini okuyup yarım bırakıyor. Balıkçılık, boks hocalığı gibi birçok meslek ediniyor. Hepsinde çalışma sebebi yeni bir kitabın peşine düşmesinden oluyor. Yalın, dürüst, hüzünlü kalemi birçok eşsiz kitabını da ortaya çıkarıyor. Ama şüphesiz en özeli sadece beş günde yazdığı Şeker Portakalı. Evet, beş günde. Bir gazeteci de bizim gibi şaşırmış ki ona bu işin tılsımını soruyor. Şeker Portakalı'nı nasıl beş günde yazdınız? Yazarımız yanıtlıyor. Ben onu yirmi yıl yüreğimde taşıdım. Sahiden de bu kitaplar sahip olduğunuz ama unuttuğunuz, yıllardır yüreğinize taşıdığınız duyguları hatırlatıyor. Gözleriniz hafif hafif ıslanırken yüreğiniz o saf çocuksu taraflarınızı, anılarınızı hatırladığı için ferahlıkla doluyor. Tebessümle gelen bir gözyaşını insan hayatta kaç anda yaşar ki? Bir çocuktan öğrendiklerim bu kadar değil. Ama başında söz verdiğim gibi kısa, anlamlı ve keyifli bir içerik olması için öğrendiklerimden süzdüklerim bu kadar. Öğrenmek tutkum. Öğretmek ise yedi yıl boyunca mesleğim oldu. yedi yıl eğitim teknolojisinin parçası olarak çalıştım. Eğitimin birbiriyle çatışan bir tarafı var. Genel eğitim ve birebir eğitim. Eğitimi genel bir müfredatla okullardan öğreniyoruz. Sonra zayıf olduğumuz ve çok iyi taraflarımız için birebir bir eğitim modeline geçiyoruz. Bir çocuktan öğrenirken niye böyle yapmayalım? Tüm dünyanın okuduğu bu iki klasiği okuyup genel bir eğitim, içinden kendimize ait hikayeler çıkarıp birebir eğitimimizi tamamlayalım. Ama hiç mezun olmayalım. Haftaya görüşmek üzere.